Kaydımızı başlattık. Erkan hoş geldin. Seyircilerimiz temsilen buradasın. Seninle perde arkasında herhangi bir bilgi alışverişi yapmıyoruz. Tamamen sıfırdan birlikte başladık ve profesyonelliğe doğru devam etmeye gayret ediyoruz. Şimdi en son keyifli bir ders olduğunu düşündüğüm bir ders yaptık. Çok keyifli olduğunu düşündüğüm bir ders yaptık. Üç boyutlu tasarıma geçtik ve e, direkt size montajdan bir kısım çizim gösterdim. Ne yaptık? Masa çizdik. E, bine bin on sekiz milimetre kalınlığında tablası olan, on santim on santim bir metre uzunluğunda yüksekliği olan e, bir masa çizmiştik ve buna izometrik bakmıştık. Bunu neden yaptık? Düzlemleri daha iyi anlayabilmeniz için ki çizimlerimizi yaparken ona göre yapalım diye. Şimdi e, iki farklı yolunu göstermiştim sanırım o masayı yapmanın. Biri zaten diğerini teyit eder nitelikte, düzlemin önemini anlatmak için çizmiştik. Şimdi bir şeklimiz daha var. Yani aynı görüntüye başka bir şekilde daha ulaşabiliriz. Nasıl? Biz buna hani kendi içimizde part çizimi diyoruz. Ee, hiç montaja girmeden tek bir dosya üzerinde. Yani başlayalım. Ne yaptık? Üst düzlem dedik. O zaman bine bin on sekiz milimetre bir tablomuz vardı. Bine bin ya da bunu yapmıyorum. Şu şekilde eşitliyorum. Ölçü kalabalığını istemiyorum. Tamam. Unsurlara geldim. Ekstrüzyonla katı oluştur. Şişiriyorum bunu. Kaç milimetre dedim? on sekiz milimetre demiştik. Doğru mu? Şimdi bu artık bir katı. Yani ben burada ne görüyorum? Burası üst düzlemle aynı zaten. Şöyle N'ye bastığımda, özür dilerim, şöyle N'ye bastığımda sonra üst düzleme tıkladığımda görüyorum ki zaten aynı. Dolayısıyla şimdi şöyle bir soru sormuş olalım. Bu ekranda kaç tane düzlem görüyorsun? Bir. Hayır. Zaten normalde bizim burada üç tane düzlemimiz var. Ön düzlemimiz var, üst düzlemimiz var ve sağ düzlemimiz var. Bunun üzerine, şimdi bunun alt kısmı üst düzlemimizse aynı şekilde burayı bir sayıyoruz. Üst düzlemle bunun alt kısmını. Ayrıyetten bir, iki, özür dilerim. bir, iki, üç, bir de dört, beş var. Üst düzlemle burayı da aynı saydığımız için üst düzlem altı dedik. Ön düzlem ve sağ düzlemde yedi, sekiz. Doğru mu? Bunun etrafında bunda altı tane düzlem var. Etrafında dört, üst alt. altı. Üst düzlemle aynı üst düzlemi saymıyorum. Ön düzlem ve sağ düzlemle sekiz. Anlaşıldı mı burası? Anlaşılmadıysa tekrar geçeyim. Tamam, güzel. Şimdi bu ne demek?
Bizim şu an çizim yapabileceğimiz sekiz tane düzlemimiz var demek. Yani örnek veriyorum. Ee, şuraya ben çizim açıyorum. Normalde ne yapıyorduk? İşte ön düzleme tıklıyorduk, çizime tıklıyorduk. Aynı şekilde buraya da tıklayabiliyorum artık ve çizim aç diyebiliyorum. Burada çizim komutum var. Ya da direkt buraya tıklayıp ne çizeceğim? Yuvarlak çizeceğim. Direkt çizebiliyorum. Bak. O düzlemde. Örnek veriyorum. İşte çok yaklaştım mesela. İşte ne çizmiştik diye bir hatırlamaya çalışıyorum. Aklıma gelen şöyle bir parça oldu mesela. Ee, eksen çizgisini çiziyorum şu an parçanın. Bak şu an normal çizimdeymişim gibi. Hatta şöyle bir yapayım. Tamamen şu an çizim açmışım gibi yani. İlk başladığımız gibi. Burası şey değil. Ne yapabilirim? Ölçülendirmeyi aldım. Orijine tıkladım. Buraya tıkladım. Orijinim neredeyse artık bilmiyorum şu an. Dikkat etmedim. yüz milimetre diyorum mesela. Tekrar yaklaşıyorum. Sonra buna tıklıyorum. Şu kısımdan, şuradaki ok işaretinden, parça elinin yanındaki ok işaretinden tıklıyorum. Bu e, içine girdiğim parçanın alt arayüzlerini açıyorum. Orijine tıklıyorum tekrar. Bunda da yüksekliğini vermiş oldum. beş dedim mesela. Burayı tam tanımlı yaptım. E, aklıma gelen parça şu şekildeydi. Ölçülerini rastgele veririz. Şöyle bir parçaydı yanılmıyorsam. Şu ikisi birbirine eşitti. Bunlar birbirine teğetti. Verelim rastgele. Aa, bir dakika, şurayı şöyle mesafe verelim. sekiz diyelim. Buraya da sekiz diyelim. Ortada da bir şey vardı, onu söyleyeceksin galiba. Merkez noktasını mı birleştiriyorduk? Harikasın. Evet, yapacağız. Ee, çakışık yaptık. Bu merkez noktasında çakışık yaptık. İşte bunlar pratik yapmanın faydaları. Yani bir yerde takılıyorsam bile e, hemen oradan e, müdahale edilebiliyor. Şimdi şöyle yapmış olalım. Buraya da verelim bir şey. Tam tanımlı olsun. Buraya da bir yarıçap verelim. yedi verelim. Tamam. Örnek veriyorum bu. Ama bunu biraz daha küçültsek faydalı olur sanki. üç dedim. Buraya da üç desek. Bunları da küçültsek biraz. üç desek. Böyle olmuş olsun. Ondan sonra yani şu an işte bu üçünü çizdiklerimi seçtim. Tam olarak böyle değil tabii ki parça. Gitti orijini seçti yine. Hatırlıyorsunuz bunu. Ne yapıyorum? Noktaya tıkladım. Bunu hatta sildim. Buraya gelip bunu tıklıyorum ve bunun etrafında çoğaltıyorum. Okey diyorum.
Yani aslında hiç alakası olmayan, yani hani başta alaka kurulamayan bir şey bu. Ama dediğim gibi bize yeter ki düzlem olsun. Biz her yere çizeriz. Dolayısıyla bu sekiz tane düzlemden herhangi bir yerine seçerek çizdim. Bu. Bunu da mesela girip katı oluşturabiliyorum tekrar. Görüyorsun. Enter dedim. Katı, geriye doğru yaparsam ne olur? Bakalım. Geriye doğru yaparsam şöyle yaptım. Okey dedim. Özür dilerim. Evet. İçinde kalan kısmı içinde tuttu. Ama dışında kalan kısmı oluşturdu. Bu şu an tek parça. Heh. O zaman ee, şimdi oraya geçmeden önce masayı çizmek istiyorum. Dolayısıyla hani burada şimdi bu kısmını yapınca anlamış olmanız lazım zaten. Masayı montaj olmadan nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Buraya yüzde yüz, on santim on santim bacaklarımızı çizeceğiz. bin milimetre şişireceğiz. Tek parçanın içinde parçalarımızı yapmış olacağız. Hemen yapalım. Evet. Şurada buna eşit yapıyorum bir de aynı zamanda. yüz dedim. Ve bunu seçip dairesel çoğaltmamı alıyorum. dört tane otomatik çıkardı. Çok güzel. Bunu oynatıyorum. Yerine oturtturuyorum. Siz bunu oynatıp orta noktasını görüp onu da gelip orijine oturtturabilirsiniz. Böyle de olabilir. Tamam. Çizdim. Çok güzel. Ne yapıyorum? Unsurlar dedim. Şişir diyorum. Evet. Şu an şişiriyor. bin milimetre şişir diyorum. Evet. Masamız bu şekilde. Burada e, önceki eğitim videomuzda yaptığım mas- yaptığımız masayla arasında çok küçük bir fark var. Hacmi aynı, ölçüleri aynı, her şey aynı birebir. Ama görüntüde bir değişiklik var. Ötekinde şurada çizgiler görünüyordu. Hatta silmedim. Tamam, bakalım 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 masamız neredeymiş? Hmm, montajı kaydetmemiş olabilirim ama evet. Şimdi burada bizim çizgimiz vardı. Bu farklı parçalar olduğu için de ben bunu tek part dosyasında, tek çizim dosyasında, parça dosyasında yine farklı gövdeler olarak gösterebilirim. Nasıl? Bak şimdi. Bunu siliyorum ben. Buna tıkladım. Sil dedim. Çizimi duruyor. Çizimi düzenlemeye girdim. Tekrar şişiriyorum. Ne yapıyorum? bin. Okey, bini aldı. Evet. Burada da kör var. Tümünden var. Tümünden dersen e, o ileride yine konuşacağız onu. Tepe noktasına kadar bunları yine konuşacağız. Ondan sonra e, orada bir tepe noktası yok. Şu an Solid'in kendisinden kaynaklı gösteriyor onu. Ondan sonra vesaire orta düzlemde. Bu şekilde kör yapıyoruz. bin. Şimdi şurada sonucu birleştir komutu var. Bu Kaldırdığımız zaman ayrı bir şey yapacak. Yani bunu nasıl söyleyelim? Ee, şimdi şöyle düşün, bir odanın içindeyiz. Odanın duvarı tavanıyla birleşik. Doğru mu? Arada böyle bir ayrım çizgisi görüyor musun? Hayır. Yani böyle sanki ittirsen oradan çıkacakmış gibi bir görüntü yok. Birleşik olduğunu görüyorsun. Yekpare. Hele bir de hani boyası aynıysa hiç öyle bir çizgi görmüyorsun. Şu o çizgiyi, şu çizgiyi görmüyorsun. Az önce nasıldı bu? Objeleri birleştir diyoruz. O çizgi yok. İçeriden bu kendisi zaten hani farklı bir düzlemde olduğu için. Ama birleşim yerinde öyle bir çizgi yok. Ya aslında buna şöyle de bakabiliriz. Buradan bakınca bir köşe bak görüyoruz biz. Ama dışarıdan baktığında işte dümdüz falan. Burada da aynı şekilde. Yani burada birleşiklik var. Dolayısıyla bu unsuru düzenlemeye girdiğim zaman sonucu birleştir komutu bu demek. Yani bunu kaldırıyorum tekrar. Şunu göstereceğim size. Burada katı gövdeler var bakın. Katı gövdeler. Ne diyor? Parantez içinde beş. beş tane katı gövdem var diyor senin. Ama ben bu yüksekliği sonucu birleştir diyerek kapatırsam benim bir tane katı gövdem olur. Tek parça. Burada anlaştık mı? Bu unsurlarla alakalı size e, ilk söyleyeceklerimden bir tanesiydi. Bunu ileride kendi tarzınız oluştukça ve imalat mantığını kavradıkça tasarımı nasıl yapacağınızı şekillendireceksiniz. Yani şu olacak. Kimi zaman montaj yapmak sizin için daha kolay olurken kimi zaman da bu şekilde tek parçanın içinde komple bütün yapacağınız montajı tek partmış gibi ya da işte parçaları birleştirmeden ama yine tek parçanın içinde çizimi tercih edeceksiniz. Bu size kalmış. Bunu da göstermiş olduk. Ondan sonra böyle birleşik kalsın şu anlık. Daha sonradan değiştirebiliyorum. O çizimi nasıl düzenliyorsam unsur da düzenleyebiliyorum. Unsur düzenleye basıp buradan kaldırıp tekrar ekleyebiliyorum. Okey. Şimdi ee, ne eksik? Sanki şunların içi boş olması lazım. Yani komple dolu bir kütük olmaz. İçi boş olması lazım. Ha, ahşap olursa olabilir ama e, farzı misal profilden yaptık bunları. beş milimetre kalınlığında profilden. E, o zaman onların içi boş olması lazım. Ee, nasıl yapalım? Buraya bak şimdi artık benim bir sürü düzlem oldu. Şu an her tarafı çizim yapabilirim. Hatta şuraya hemen buraya tıklıyorum ve çizim diyorum. Bunun arkasında kalıyor şu an. Önemli değil. Hatta böyle biraz böyle çapraz da bakalım. Daha iyi anlarsınız belki. Buraya çizdim bir tane. Hiç bakmadım ölçüsüne. Bunu şişir diyorum. Aralarına destek atacağım. Şimdi burada yüzeye kadar kısmını kullanabiliriz. Tık.
Hangi yüzeye kadar? Buraya kadar. Bitti. Az önce nereye kadardı? Buraya kadardı körken. Ya da kör değilsiniz. Ee, buradan seçmek de zor geliyor. Ben bunu hiçbir zaman tercih etmiyorum. Yani genelde hep hani kısa yolları kullanıyorum biliyorsunuz. Ne yapıyorum? Körde işte ya ben bunu buraya kadar olmasını istiyorum. Ne yapıyorum? Çift tıklıyorum. Sol tuşla çift tıkladım. Ya da buraya çift tıkladım. Tersine yaptım. He, az önce sen dedin ya o yıldız gibi bir şey yaptık, içeri doğru şişirirsek ne olur diye. Eğer parçaları birleştir demezsen bak kaldırdım. O da onun içinde olur. Ne oldu burada? İki tane katı, katı gövde var. Bir tanesi masanın kendisi birleştirdiğimiz için. Bunu da birleştirmediğimiz için içinde yine böyle bir görüntü oluştu. Yani. İçinde duruyor ama göremiyoruz yani. Ondan sonra tekrar buna giriyorum. Yok kardeşim ya, burası değil, şurası. Bunu bu şekilde yönlendiriyorum. Evet. Ee, içini delelim dedik. Delelim. Buraya tıkladık. Bak bir sürü düzlemim var artık. Bunu şimdi ee, evet. Onu da söylemiş olayım. Daha iyi oturur. Bu tek parça ya. Tek başına. Bak şuraya tıkladığım zaman görebiliyorum. Buna tıklayınca komple bunu seçiyor. Ama buna tıklayınca da sadece o e, ara bağlantıyı seçiyor. Şimdi bu, bu bana nerede lazım? Eğer bu birleşik olsaydı ben bunu burada çoğaltamazdım. Neden? Çünkü atıyorum ben bunu çoğaltacaksam masayı komple çoğaltır. Bunu çoğaltacaksam sadece bunu çoğaltır. Şimdi birleşik olmaması burada benim için bu önemi taşıyor mesela. Ne yapıyorum? Buna tıklıyorum. Hayır, bunu çoğaltmayacağım. Bunu çoğaltacağım. Nerede çoğaltacağım? Önce o zaman ben ne yapayım? Bir eksen atayım. Bir eksenim olsun benim. Nerede eksenim olacak? Ön düzlemle sağ düzlemin arasında bir eksenim olacak. Tam böyle orta noktada. Ya da buraya çizim açarım. Tam orijinime bir tane nokta koyayım. Hatta orijin olduğu için nokta koymaya da gerek yok. Orijinimi seçiyorum. Bak şimdi. Eksen. Bana diyor ki nasıl bir şey yapacaksın? Ben diyorum ki eksenim ee, orijinimden başlasın. İşte şu seçtiğim yüzeye dik olarak çıksın diyorum. Orijini de kontrolle beraber ekliyorum bu seçimimi. O otomatikman nokta ve yüz ya da nokta ve düzlem seçeneğini kendi belirledi. Ben ona ne istediğimi söylüyorum. O çıkartıyor kendisi. Evet. Bu şekilde attı. Tam ortalığı dikine. Tamam. Ne yapıyorum? Şu parçamı seçiyorum ya da bu şekilde de seçebilirim. Hani onun eğer tek olduğunu biliyorsam. Evet. Dairesel çoğaltmaya giriyorum. Buradan yönden eksenimi seçiyorum. yedi tane değil dört tane istiyorum ben. dörde bastım. Enter dedim bu şekilde. Eğer bunu ben tek parça yapmış olmasaydım, siliyorum bunu.
E, ayrı parça yapmış olmasaydım, birleştirmiş olsaydım ne olacaktı? Düzlem şey, e, eksenim yine burada. Seçiyorum tek parça zaten. Çoğalt diyorum dairesel. Bunu seçiyorum, bunu seçiyorum. Enter diyorum. Özür dilerim, neyi çoğaltacağımı seçmedim. Burada neyi çoğaltacaksın diyor. Çoğaltacağım bir unsur mu senin yoksa bir gövde mi? Bu gövde, hani birleşmiş bir gövde. Gövdeye tıklıyorum. Okey diyorum. Bunu seçiyorum. Tamam diyorum. Evet. Şurada detay. Evet. Çoğalttım ama burada dört tane var. Ya iç içe burada dört tane daha şey oldu. Masa oldu. Yani böyle bir şey istemiyorum. Dolayısıyla şimdi bu mantığı kavramanız lazım. Burada birleşikliği kaldırıyorum. O başlı başına bir parça oluyor. Ya şimdi şöyle düşün. Senin kolun. Ben senin kolunu çoğaltamam. Çünkü seninle birleşik. Ama gözlüğünü çoğaltabilirim mesela. Anladın mı? Hani gözlüğünü alıp böyle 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 koyabilirim. Hani gözlüğü tek başına seçebiliyorum. Gözlüğü tutup senden ayırabiliyorum. Ama kolunu ayıramıyorum. Bacağını ayıramıyorum. Yani buna böyle bak. O parça, birleşik olmayan parça üstündeki ceket gibi. Çıkartabilirsin. Yer değiştirebilirsin. Ama ee, onun yer değiştirmesi için senin yer değiştirmen şart değil. Üstünden çıkıp gidebilir. Ama kolunun yer değiştirmesi için mesafe belli hani. Kafan düşün ya da kalbin düşün mesela. Bunun yer değiştirmesi için senin kendin yer değiştirmen lazım. Bu birleşikliği böyle düşünmen lazım. Bu şekilde. Ondan sonra ne yaptık? Birleşikliği kaldırdık mı? En son kaldırmışız. Burada iki tane var. Hemen bu seçili. Dairesel çoğaltma dedim ve buna tıkladığım zaman gövdelerden de buna tıkladığım zaman okey diyorum. Dört tane çoğaltmış oldu. Masamın ortasına da bir gülücük koyup burayı bitirmek istiyorum. Keseceğim gülücük şeklinde. Ne yapıyorum? Şu orta noktayla yapayım hatta. Şöyle şuradan bir gülücük koyuyorum. Ee, elips yapmamıştık. Elips ben hayatım boyunca kullanmadım desem çok yalan söylemiş olmam herhalde. Bununla, hani bununla oynayabilirsiniz. Bu çok kullanacağınız bir şey değil. Şu an belki de ilk defa şimdi kullanıyorumdur. Hani denemeliklerin dışında bir şeye yaraması için. Evet. Bir tane de burun yapalım. Onu da nasıl yapalım? Ee, ötelemeyle yapalım. Şöyle ikisini seçtim. Ötelemeyi aldım. Ee, profilleri kapa diyeceğim. Çizgilerle kapat diyeceğim. Buna da otuz diyeyim. Çok küçük oldu. Evet. Bunu kes diyorum. Ekstrüzyon ne kes? Ne yapıyor? Kes dedim. Evet. Bak.
Okey dersem burayı da alabilir. Ben ne yapıyorum? Ya kardeşim o kadar uzun değil. Bana on sekiz milimetre kessen yeter diyorum. Ya da buraya kadar diyorum. Yine aynı hesaba geliyor on sekiz milimetrede olduğu için. Okey diyorum. Kestim. Şunu da gizleyebilirim ya da direkt şuradan eksenleri gösterme diyebilirim. Evet. Bu da üçüncü e, yöntemimiz. Bir çizim yapabilmek için. Burada bırakmayı planlıyorum. Unsurlarda sizi çok yormayacağım. Çünkü e, daha fazla mantığını anlatmakla e, geçirmem gerekiyor bir, bir süre. Tabii ki hani üç boyutlu da e, örnek çizimler yapacağız. Ama bu şekilde e, oynayabilirsiniz kendiniz. Hani artık bir şeyler yapabilirsiniz. Ya da mesela şu bacağın altına da bir delik açabilirdim. Şunu unutmayın. N tuşunu unutmayın buna dik kısmını. Çünkü hani çizimi yaparken şöyle olursa buraya çizim daire açıyorum. Şu an mesela koyduğum daire ama bana çok daire gibi gözükmüyor. Ne olması lazım? N. Buna dik bakmam lazım. Ne yapacağım? Buna bir delik açacağım. Ne istiyorum? Ee, unsurlara girdim. Kes dedim. Bu deliği kes diyorum ben. Şu an bak tam tanımlı yapmadım ama. Tam tanımlı çalışın. Buraya kadar kes diyorum. Enter dedim. Buraya kadar kestim. Bak tam karşıdan bakınca dümdüz bir delik. Ondan sonra. Aynı şekilde işte ne yaparım? Buraya da diyorum şey yap. Bir delik aç. Hop. Sonuna kadar gitsin. İşte bunda da mesela bunu tam tanımlı yapmak için ne yapmam gerekiyor mesela? Şu an şu daireyi nasıl tam tanımlı yapabilirim? Harikasın. Burası siyah zaten. Yani tanımlı yani. Yani bir, orada bir şey oluşmuş. Oraya referans alabilirim artık. Artık şu an tek referans noktam orijinim değil benim. Şu an benim burada bir sürü referans noktam var. Şuradan alabilirim mesela. Şu tağa gidip şu noktadan alabilirim. Alamadım. Ya, alabilirim yani. Şuradan o noktadan gelip buraya bu şekilde, burası dokuz yüz elli olsun. Bu mesafede işte atıyorum şuradan sekiz yüz elli olsun diyebiliyorum artık. Ne kaldı sadece? R ya da çap. Evet. Çap elli dediğim zaman tam tanımlı oldu. Evet. Güzel. Yani hani ee, şey oluyor demek ki. Anlaşılıyor demek ki hani geri kalmıyorsunuz. Hızlı gitmiyorum. Buna sevindim. Bir yandan hızlı gitmeye çalışıyorum tabii ama hani sizin ee, anlamanızı çok istiyorum. Yani mantığı kavramanızı, bu işi artık tamam ben bu işi çözüyorum demenizi istiyorum. Şu an yine hani işte son bir iki dersimiz böyle biraz keyifli oldu gibi e, böyle olacak. Kimi derslerimiz keyifli olacak. Kimi derslerimiz sıkıcılaşmaya başlayacak biraz. Bu şekilde dalgalanmalar devam edecek ama biz bu aşamada öğrenmeye devam ediyor oluyoruz. Çok net hatırlıyorum e, o konuşmamızı. Burada yine ilk videolarımızda şey yapmıştık. Sana işte bir tane kare çizmiştin ilk.
E, demiştim ki yani hani sen dışarıda deseler ki sen bilgisayarda ne yapabiliyorsun? Sen diyeceksin ki işte solidworks kullanıyorum ben diyeceksin mesela. Ama şimdi bak bu kadar kısa zamanda öyle bakacaksın. Bu kadar kısa zamanda. İşte o zaman kare çizebiliyordun, şu an masa çizebiliyorsun. Şimdi yani, yani şu anda mesela solidworks biliyorsun. Yani şu an ben tesis çiziyorum mesela. Ama ben masa çizebiliyorken de solidworks biliyorum diyordum. Şu an biliyorum demeye utanıyorum, çekiniyorum. Öyle söyleyeyim ben sana. O yüzden e, bunun bir sonu yok. Bol bol çalışacaksınız, kendinizi yırtacaksınız, elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Bütün vaktinizi buna ayıracaksınız, pratik yapacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.